Allah'ın haram dediği bir şey, olmaz dediği bir şey, izin vermediği şey, pisliğin ta kendisidir diyor Peygamber. Uzak durun ya. Uzak durun. Namahremse bakmayın, haramsa yemeyin, caiz değilse demeyin. Onlarla aynı objektife poz vermeyin. 31 Aralık akşamı yatsıdan sonra niyet ettim Allah için muhalefet amacıyla erken yatmaya deyin, yatın. 12'yi 01 geçe hiçbir Müslüman ayakta olmasın. Pasif direniş. Katılmıyorum en azından. Reddediyorum. Sizden değilim. Hayır. Olmayacaksınız. Onlarla aynı karede yer almayacaksınız. Asla. Güme gidersiniz. Uzak durun diyor. Allah'ın yasakladığı bu çirkin şeylerden lütfen uzak durun.